Bu da doğruydu. Başlık olsun.
Eyvallah. Görüyoruz. Şu anda burada bir yeni yapı değil mi? Bu da taziye evi mi?
Dolu. Taziye, yeni yapılan taziye yeri.
Ha. Şu anda Küpelli'mize belediyemiz tarafından yapılan taziye evini geziyoruz. Şöyle içeriye doğru baktığımız zaman oldukça geniş, büyük. Burası da mahallemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Böyle bu içeri kısım. Şimdi bir de dışarıya bakıyoruz. Dışarı teras alanı da oldukça dolu. Gidiyoruz. Şu anda bu taziye evinin terasından aşağıları çekmeye çalışacağız. İşte gerçekten olağanüstü bir kalabalık var burada. Zaten tam mevsimi 8. ay, bütün gurbetçilerimizin geldiği bir dönem bu dönem. Bu dönemde işte manzara bu şekilde Küpeli'mizde. Hatta hatta görünmez yerlerde insanlar var. Şöyle karşı hemen caminin hemen yanı başında. Şimdi buradan da ayrılıyoruz.